Herkese tekrar selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Skibidi Toilet Multiverse'ün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sabahleyin bildiğiniz gibi şey videosunu atmıştım. Şu kaçıncı bölümde? altmış dokuzuncu bölüm full part videosunu çekmiştik ve bayağı bir detay keşfetmiştik. Ve bir takipçim bana şöyle bir şey demişti. Abi senin geçtiğin kısımda atladığım bir detay vardı. Orada bizim Titan Speakerman'le Titan Cameraman ya da normal T V Man'le, ay normal Cameraman'le normal Speakerman demiş olabilir, tam hatırlamıyorum. El sıkışma hareketleri oluyordu ya, onu yaptıklarını söylemişti. O detayı kaçırmıştım. Ama onu bir sonraki bölümümüzde, yani teori okuma kısmında belki ba-, e, gösterebilirim, belki göstermem, pek emin değilim. O halde kaldığımız yerden devam edelim. Geçen video çok fena ses gelmişti, bu yüzden biraz kısacağım. Şu an bizimki bir yer, bir şey kaçıyor, yani neyden kaçıyor? Aha! O ne lan? O nasıl tuvalet oğlum? Kaçın beyler, kaçın kaçın! Bir dakika, ora nere la? Night time diye bir şey mi yazdı orada? Lan! Ki-, kimin kelle uçtu? Ha. Lan! Bir dakika, palyaço muydu o? Bu ne oğlum? Öcü böcü Chico'ya benziyor. Abo! Oğlum bu herif psikopat psikopat. Önüne gelen şiş kebap yapıyor. Aa! Boom! Ana! Matkap kadın geldi. Dostum fazla güçlü bir karakter. Abo! Nedense bana Speaker Woman'ı gördüğümüz sahne aklıma geldi. Oha. <laughs> Orayı dedim, sifonu çekti manyak. Lan! Yoksa... <laughs> Oğlum bunlar yine mi geldi? O ne lan? Oha! Daha neler göreceğiz, ben şu an çok merak ediyorum. O nasıl silah? <laughs> Adam Star Wars ışını getirdi. Aa bu kim?
Bruh, this stupid device.
Lan?
Now what?
What?
Uh, all right, y'all, listen to me. I've come in peace. I, I don't mean harm. Hey, yo, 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 yo,
Lan ne oluyor? Sanırım o da bir YouTuber'dı. Çünkü bir yerde görmüştüm onu, Shorts'larda falan. İlginç. Şimdi gelelim bir sonraki bölümümüzde. Burada bizim kamera woman var ve e, sanırım biraz fazla iyi. Boom boom.
Oha! Oha! Bir dakika lan, bizimkinin sırt roketi var mıydı Kamera Woman'da? Neden ben bilmiyordum? Neden bana kimse anlatmadı? Hı? Yine her yer bum bum oluyor. Oo! Aa, oo! <laughs> Lan! Kelle G G. Yalnız Kamera Woman acayip O P bir he. Acayip güçlü. Bu ne oğlum ya? Batman hapishanesinden mi kaçtı bu? Bu kim? Dur, ateş etme sakın. Sessiz ol. Ha, sağır, kör, dilsiz. Ama bir duydu mu bum bum. Oğlum bu çok tehlikeli lan. Ne olacak şimdi? Ya bence bilmiyorum. Titanlar olmadan çok zor olurlar bu arada. Hop. Oo, gitti kameraman. Abo. Aha. Tamam, alırız tamam. Oha, buna ne oldu oğlum? Bu ne biçim upgrade almış? E bu sağır değilmiş. Aa doğru, sağır değildi bu zaten. O yüzden sessiz olun demişti. Şok! Şok! Bu babam için, bu anam için. Aa, zinciri mi şey oldu lan onun? Ana! Yüzü açıldı. Titan Speakerman yapıyor bu işi. Lan Mortal Kombat izliyormuşum gibi hissediyorum var ya. Oğlum ses öldürdü lan, ben yumrukla öldürdü diye düşünüyordum da. Ne olacak şimdi? Aha, T V Woman da orada. Ha, bizimki T V kamera, ay kamera Woman'dı değil mi? Kapıyı açamıyorlar. Bence bu içeri ışınlanacak ya. Ha, bizimkini de alıp ışınlanacak. He. Bir dakika, burası şimdi içerisi mi oluyor? Ee, peki neden burası böyle bir yer? Sakın içeri girmeyin. Oo, yaramızı da aldık. Oğlum bunlar ne lan? Korku karakterlerini mi artık yapıyor? Sanırım öyle.
Şu an ben de T V Woman'ın bakışını atıyorum. T V Woman'ı bile korkuttular yani, yuh. Oha, zombi tuvalet. Oğlum bu şey değil mi lan? Neydi o karakterin adı? Momo diye bir karakter vardı, ona benziyor. Bam. Ne bu kadar komik abla, neye gülüyorsun? Aha! Ha bu arada arkadaşlar bazıları şey demiş, aydınlatmış beni gerçekten, çok teşekkür ederim herkese. Bu iki eleman da aslında bir YouTuber'mış. Bunlar ihanet etmemiş aslında. Oradaki defterde aslında gelecek bölümlerin kaydı duruyormuş ve bunu ileride gözükmesini istiyorlar yani spoiler olmasın diye. Yani bir nevi dördüncü duvarı yıkma muhabbeti gibi bir şey olmuş yani, öyle söyleyeyim. Ve bu Don Studio bazı YouTuber'lara göndermeler yapıyor. O yüzden Eren abiyle tanışıklığı var yani. Birisi şey demişti, Don Studio ile tanışıyor mu demişti ya da o e, elit kameraman miydi? Öyle bir şey demişti sanki. Yani Skibidi Toilet'le alakalı böyle karakterlere sahip YouTuber'larla tanışmışlığı oluyor galiba, tam bilmiyorum. Böyle yüksek abonesi olan elemanları buluyor tabii. <laughs> Onları böyle kendi şeyine ekliyor. Mesela ileride böyle bunun gibi beyaz giyinimli bir tane kameraman de göreceğiz mesela. Kırmızı lensli bir tane. Mesela o da bir YouTuber. Geçen gördüğümüz o Skibidi Tuvaletimsi eleman da YouTuber'dı. Yani çok fazla kamera, ay kameraman demişim. Bayağı bir YouTuber'a gönderme yapıyor yani. Bayağı bir YouTuber'ın karakterine ekliyor. Bu yüzden Don Studio gerçekten güzel bir yapımcı. O yüzden bir sonraki bölüme devam edelim. Ne olacak şimdi? Tamam. Bu elemanlar bir... Sakın T V Woman'ı öldüreceğini söyleme. Ne yapıyor şimdi? Tarama şey oldu, gönderiliyor. Ha bir de şey demişti bu arada. O dosya ileride zamanı geldiği zaman şey okumasına izin veriyor gibi bir şey demişti bir arkadaş. Belki de o yüzden şimdi T V Woman'ı öldürmedi. Muhtemelen böyle bir şey olabilir. Neyse devam edelim. Şu an acayip derecede sağlam bir aksiyon sahnesi var. Lan! Abo! Esat bum bumlar geldi. Aa, düşüyorum. Aa, tamam. O ne oğlum, o ne? Abo! Yemin ediyorum Call of Duty Warzone. Lan bizimkiler şey kullanamıyor ki roket atar. Lan bizimkinin çivisi çıkmış. Abo, çok fena sıkıntı savaşa girdik var ya. Boom! Ateş!
Lan. Ha? Bu ne lan? Aa! Bu ne lan? Ana! <laughs> Herkes bana bakıyor ya. Palyaço tuvalet mi lan bu? Abo bu ne lan? Galiba şeker mi şakamının şakası buymuş. İlginç bir tuvalette karşı karşıyayız şu an. İnşallah ölmeyiz de derken Titan kameramenin gelişi ve apayrı bir hava kattı ortama. Minigun taktırmışlar, <laughs> ne yaptınız oğlum? Abo! Boom! Aa, oraya sansürlemem gerekecek var ya, çok fazla şey içeriği var. Nasıl diyeyim? Yani küçük arkadaşlarımızın göremeyeceği içerikler. Her yer ketçap oldu. Tamam, gidebiliriz. Ne yapacaksın oğlum ya? Neyse, başka görüntüye geçti. Bu ne lan? Aha. Yeni bir boss'la mı karşılaşacağız? Galiba yeni bir boss'la karşılaşacağız. Aha. Profesör ve bu düşündüğüm eleman mı? Harbi o It filmindeki eleman bu. Ya palyaço tuvaletler olmaz ya. İğrenç oldu bu. <laughs> Şimdi bu ikisi birbiriyle işbirliği yapacak ve arkada garip bir eleman var. Ya demin Discord'dan hayvan gibi mesaj sesi geldiğinin farkındayım. Şimdiden özür dilerim ama bunu düzelttim. Nasıl mı düzelttim? Tabii ki de rahatsız etmeyin alarak dostum. O halde kaldığımız yerden devam edelim biz de. Aa bu arada bu part bir olarak gözüküyor. Wow. Oha! Dostum ben kalemi hiçbir zaman öyle kullanamadım. Bak şu mouse niye burada duruyor? Bizi arıyorlar galiba. Lan. Üçlü tuvalet. Lan! Sanırım fark edildik. Ne yapıyor? Ana! Kendisini görünmez kılan bir mürekkep kullanıyor. Wow! Ama muhtemelen kısıtlıdır bu. Oo, Titan Speakerman de geldi.
Bir şey değil mi? Bunlar biraz saçma tuvaletler ama acayip güçlüler ha. Ya bir titanı yenebilecekler, ya yenebilecek kadar güçlü gibi gözüküyorlar ama bilmiyorum, emin değilim. Kaçma konusunda biraz iyiler. Ulan biraz aratsan Allah'ına kavuşacaklar da kaçıyorlar sürekli. Lan birini boğuyor, birini yakıyor, ne manyaksın ya. Cidden boğarak öldü mü ya? Oha! Bu ne biçim karakter? Bence bu var ya. Aa yo. Dedim belki tam vuracakken kaçabilir diyecektim. Öyle bir şey olmadı. Çok mu komik lan, çok mu komik diye döve döve öldürdü ya. Nereye kaçıyorsun küçük patates? Aa, kameraman da geldi. Üf. Oğlum ne manyak şey yaptınız bunlara ya. Aha. Ana! İşlemedi lan. Bir dakika, palyaçonun ne özelliğini aldı bu şimdi? Hadi gel bakalım seni lanet olası. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Burası neresi lan? Çö- çöl gibi bir yere geldik. Aa, biri şeyle savaşıyor, bir de öbürüyle savaşıyor. Tabii efendim. Şimdi oğlum kim alacak çok merak ediyorum ha. Aha. Şu an galiba çok epik bir fight izleyeceğiz. Oğlum var ya <laughs> tam tam savaşacak upgrade almışlar. Ya izlemekten konuşamıyorum yani, öyle söyleyeyim. Aha. Bak bence var ya palyaço öldürdüler ama profesör yine kalır ya yüksek ihtimal. Bam! Lan şeyini kırıyordu az kalsın. Hadi lan kırırsın. Ay kırarsın lan. Lan bunun kafa nerede? Lan yeni kafası çıktı elemanın. Ama nedense sakat kaldı. <laughs> Aha Thor'un baltasıyla bir vurdun mu ölür zaten. Diyeceğim de adam ölmüyor. Bir dakika, öldü mü lan? <laughs> Lan. Bang. Lan kamera gitti. Aa, lensi gitmiş, tamam.
Vay çakal. Bu da T V enerjisini kullanıyor. Aha. Aa, etkilenmedi lan. Kurtuldu. Ne yapacaksın şimdi? Woohoo! Kızarmış palyaço. Kameraman sinirlendiği zaman biraz galiba fazla agresife bağlıyor. Öldü mü lan? Ana! Bu kadar basit öleceği aklıma gelmezdi aslında. Bir silah sık. Hadi sayonara, görüşürüz. Boom! Of! Nasıl bir patlama, nasıl bir aksiyon. Bence ölmedi ama. Çünkü ölse seri biterdi. Ya şaka mı yapıyorsun ya? Aa doğru lan. Bunun orijinal boyutu küçüktü. Unutmuşum ben bunu. Bak şuraya. <gasps> O ne lan? Abo! O ne? Oğlum nasıl kurtulacaklar? Aha! Kalkan! Kurtuldular mı lan acaba? Çok merak ettim. Bence bu bölüm burada bitti diyecektim. Kaç dakika var lan bölüme? Ha tamam, şimdi bitiyor. Hayatta kalmayı başardılar. Acaba ne olacak? Lan! Ana! Bence bu da bir YouTuber. Yüksek ihtimalle. İlginç. Neyse o zaman arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Video bayağı uzun oldu çünkü on yedi dakika video oldu. <laughs> Bu yüzden kendinize şimdi iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde yüksek ihtimal e, bizim şu matkapla e, adam vardı. Neydi onun adı ya? Kazıcı adam mıydı? Garip bir ismi vardı. İsmini unuttum onun. Neyse o zaman bir sonraki bölümde onu göreceğiz zaten. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.